Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bringen fiilini ve bu fiilden türetilmiş diğer 3 fiili öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Bringen, getirmek veya götürmek. Öncelikle fiilimizin hem bir düzensiz fiil hem de bir karışık fiil olduğunu belirtmek istiyorum. Yani burada fiilimizi çekimlerken çekim esnasında özellikle Präteritum'da ve Perfekt'te çekimlerin değişeceğini, fiil kökünün değişiklik göstereceğini unutmamamız gerekiyor. Cümlemize bakalım. Ich habe morgen Geburtstag und ich bringe einen Kuchen in die Arbeit. Yarın doğum günüm ve işe bir pasta götürüyorum. Umbringen, öldürmek. Also jemanden ermorden. Evet, biraz önce bringen fiilinin getirmek, götürmek anlamına geldiğini söylemiştik. Fakat başına um eklendiğinde, yani bir prepozisyon eklendiğinde anlamı bambaşka bir hale dönüştü ve birini öldürmek anlamına gelmeye başladı. Örnek cümlemizi inceleyelim. Ich habe einen Kriminalroman gelesen, in dem jemand umgebracht wird. Birinin öldürüldüğü bir polisiye roman okudum. Gördüğümüz gibi biraz önce bringen fiilinin hem düzensiz hem de bir karışık fiil olduğunu söylemiştik ve çekimleme esnasında fiil kökünün değişeceğini söylemiştik. Gördüğümüz gibi fiil kökümüz değişti. Umgebracht oldu. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ve burada şöyle de bir kolaylık var. Fiilimiz aynı zamanda da bir ayrılabilen fiil. Onu da belirtmeme gerek var diye düşünüyorum. Bringen fiilini öğrendiğimizde, bringen fiilinin çekimlenme tarzlarını öğrendiğimizde, bringen fiilinden türetilmiş diğer fiillerin de aslında çekimlenmesini otomatikman öğrenmiş oluyoruz. Böyle de güzel bir yönü var türetilmiş fiillerin. Örneğin bringen fiilini çekimlerken bringen Präteritum'da brachte oluyor üçüncü tekil şahısa göre. Perfekt'te, Partizip Perfekt'te gebracht oluyor. Evet, bu şekilde de görüyoruz. Bringen, brachte, gebracht. Yine umbringen fiilinde de pek bir değişiklik olmuyor. Ayrılabilen fiil olduğu için sadece brachte um, umgebracht olarak Perfekt'te de bir değişiklik göstermiş oluyor.
Unterbringen, barındırmak, yerleştirmek. Ähnlich wie übernachten. Also übernachten fiili de konaklamak, gecelemek anlamına geliyor. Wenn ich über mich spreche, yani kendi hakkımda konuşuyorsam o zaman übernachten fiilini kullanıyorum. Yani konaklamak, gecelemek anlamına gelen fiilimizi. Örnek bir cümle söyleyecek olursam da ich übernachte in einem Hotel. Bir otelde konaklıyorum. Aber wenn ich über eine andere Person spreche, dann benutze ich das Wort unterbringen. Yani başka birinden bahsediyorsam unterbringen fiilini kullanıyorum. Das bedeutet für jemanden eine Übernachtung finden. Bu şu anlama geliyor. Birini barındırmak, yerleştirmek, konaklatmak da diyebiliriz. Hemen örnek cümlemizi inceleyelim. Meine Freundin kommt mich besuchen und ich bringe sie in einem Hotel unter. Arkadaşım beni ziyarete geliyor ve ben onu bir otelde konaklatıyorum veya bir otele yerleştiriyorum. Jemanden von etwas abbringen. Birini bir şeyden vazgeçirmek. Evet, burada dikkat etmemiz gereken önemli hususlar var. Hemen onları belirtiyorum. Bringen fiilini zaten söylemiştik en başta. Hem düzensiz hem karışık fiil diye. Abbringen fiili de onun özelliklerini barındırıyor. Çünkü bringen fiilinden türetilmiş. O da aynı zamanda hem düzensiz hem karışık fiil hem de bir özellik daha ekleniyor. Ayrılabilen bir fiil. Yani abbringen fiilinin ab kısmı cümle sonuna gidiyor çekimlenirken fiilimiz. Bunların yanında bir de fiilimizin nesnesi var. Bu nesne akusatifte bulunuyor. Bunu jemanden kelimesinden anlayabiliyoruz. Aynı zamanda fiilimiz bir de prepozisyona sahip, bir prepozisyonla kullanmamız gerekiyor. Onu da buradan anlıyoruz. Von. Von prepozisyonunu kullanmamız gerekiyor bu fiilimizi kullanacağımızda. Hemen örnek cümlemize bakalım. Ich möchte eine Weltreise machen und meine Freunde versuchen, mich davon abzubringen. Ben bir dünya turu yapmak istiyorum ve arkadaşlarım beni bundan vazgeçirmeye çalışıyorlar. Gördüğümüz gibi fiilimiz ayrılabilen bir fiil demiştik. Burada zu'lu bir yapı kullandığımız için zu ayrılabilen önek ve fiilimizin arasına girmiş vaziyette. Gördüğümüz gibi zu'lu yapılarda ayrılabilen fiiller bu şekilde oluyor. Fiilimiz yine diğer fiillerde de bahsettiğim gibi bringen fiilinden türetildiği için düzensiz bir fiil, karışık bir fiil hem de ayrılabilen bir fiil. Bunları çekimleme esnasında unutmamamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.